Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte internette bayağı bir üne ulaşmış TikTok'tan kaçacağız. Evet, yanlış duymaz. TikTok'tan kaçış oyunu oynuyoruz. Bilmem kaçıncı kaçış oyunu. Videoya geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone olup like atarsanız çok ama çok sevinirim. Video sonuna kadar izleyen, bütün videolarıma like atan herkese beş tane abone hediye ediyorum. Bunu baştan söyleyeyim. Hemen videomuza geçelim. Bu parkurlar kolay ya, biz buraları geçeriz. Dediğim gibi arkadaşlar, videoya çok emek veriyorum. iki saat falan bunun montajı var. Aşağıdan kanalıma abone olup like atarsanız çok ama çok sevinirim. Arkadaşlarınızla paylaşırsanız beni mutlu edersiniz. Geç abi buraya. Az daha düşüyorduk. Tamam. Parkur bizim işimiz abi. Geçemeyeceğimiz parkur yoktur. Tabi bir, bir önceki videoyu saymazsak. O nasıl parkurdu abi? Çok dar. Kareler çok küçük. Oradan tabi geçemeyiz ama bir iki saatimizi vermemiz lazım oraya. Abi ben sizden önce çıkacağım, merak etmeyin. Bakın sonuncuyken birinci oldum. Geç abi, bak çıktım sizden önce. Bence son biri. Evet, son. Son kata da çıktık. Hızlıca gidiyoruz. Aa, renkli. Güzelmiş. Atla buraya abi. Checkpoint'imizi açtık. İyi ki bu checkpointler var ya arkadaşlar. Yandık mı bizi başa atabilirdi. Dediğim gibi aşağıdan kanalıma abone olup like atarsanız çok ama çok sevinirim arkadaşlar. TikTok bayağı bir üne sahip arkadaşlar. Yani takipçileri de güzel. Ne bileyim, biz de ondan kaçıyoruz işte. O bizi içine çekerken biz de ondan kaçacağız. Hop abi geç burayı. Hmm. Şimdi burayı nasıl geçeceğiz? Böyle hızlıca yandık ya. Burayı hızlı geçeceğim. Lan yanıyoruz lan ikide bir. Bak abi böyle. Tamam. Çok iyi. Yanma sakın. Yandık. Geç abi burayı hadi. Tamam, geçtik burayı da. Checkpoint'imizi hemen açalım. Bayağı bir büyük ya bu TikTok. Ve biz ondan kaçacağız arkadaşlar. TikTok'tan kaçışın ikinci bölümünü istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup yorum yapın, like atın. Zannettim onların üstünden geçeceğiz ya, ondan kolay ne var. Hadi abi burayı geçelim. Yandık ya. Acele etmeyeceğiz. Hadi abi. Yandık. Ben burayı tekte geçeceğim şimdi. Tekte değil de üç kere de deniyoruz. Yanlış değilsem ama şimdi geçeceğim. Geçecektim ama canım istemedi.
Teyze sen çık ya bir. Yaşlanmışsın, senin burada ne işin var? Bak ben geçiyorum, sana da öğretirim parkur nasıl geçirir. Bak burada yanarsan var ya. Yemin ederim çok üzülürüm. Evet. Geçtik buraya arkadaşlar. Bu kadar emek veriyoruz arkadaşlar. Siz aşağıdan bir beğeni ve bir yorumunuzu alırım arkadaşlar. Ve kanalıma abone olup like atarsanız çok ama çok sevinirim. Geç abi, burası kolaymış diyecektim de lan sona geldik, yandık. Abi acele etmeyeceğiz. Bak buradan geçtik. Şurayı iyi tutturmamız gerekiyor. Sen buradan duruyorsun teyze. Hoppala. Bak buradan da geçtik. Lan nasıl yandık la? Yandık yine değil mi? Sona geldik mi verme bari. Ya abi burayı bir sakince geçelim ya biz. Bak böyle geliyorsunuz arkadaşlar eğer bu oyunu oynarsanız. Buradan da geçiyorsunuz ama oraya değmemeniz lazım. Ben iki saattir oraya geçmeye uğraşıyorum ya. Bak böyle. Hı. Buradan da böyle yandık biliyorum. Ama hemen verme. Ya abi ya. Hızlıca geçeceğim. Belki işe yarar. Abi işe yaramıyor. Bu sefer geçeceğim burayı. Evet. Tamam. Tamam. Burayı da geçtik. Geç. Ya checkpoint'e o kadar mı yakındık abi biz? Hmm, düşünmek lazım burayı. Nasıl geçeceğiz? Tamam, özel gücümüzü aldık. Hemen gidiyoruz. Bak abi burada böyle geliyorsunuz arkadaşlar köşeden. Nasıl geçiyorsun sen? Yandı. O teyze geçti ya. Yemin ederim o geçti. Biz nasıl geçeceğiz? İki saattir burada uğraşıyoruz. Hah geldik abi. Son iki tane. Bak yanma. Hah çok şükür ya. Geçtik orayı. Bu parkurları ben seviyorum. Seviyorum. Ama onlar beni sevmiyor. Diyor bizi bu kadar kolay geçme. Ne kolay lan. Bir taneniz için on dakika uğraşıyorum. Abi yanmadık inşallah. Hoppala. Buradan da geç. TikTok bayağı zormuş ya. Bu TikTokçulara Allah yardım etsin. Kaçmaya çalışırsanız böyle bir parkur gelebilir. Aa top. Palyaço burnu. Hadi hadi ya. Geçemedik orayı. Buradan abi hızlıca geçelim biz. Aşağıdan kanalıma abone olup like atarsınız arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Kusura bakmayın ama çok ama çok sevinirim. Abone olun ve arkadaşlarınızla paylaşın.
Hop ya geçelim bir orayı biz. Bak böyle geleceğiz abi. Kurtlar Vadisi'nin koltuğunu almışsın. Oradan biz nasıl geçeceğiz? Hop. Bak buradan da geçtik. Mecburen üst kamera almak zorunda kaldım. Buradan da abi hızlıca. Hah. Son anda arkadaşlar, yoksa düşecektik. Ya sevmiyorum ben bunları ya. Buralar kolay da abi. En ufak hatanda yanıyorsun. Tamam TikTok. Seni telefonuma yükleyeceğim. Merak etme. Hıh, geçtik. Bu ne? Burada nasıl geçeceğiz biz? Parkur giderek zorlaşıyor arkadaşlar. Onun için aşağıdan bir beğeninizi alırım arkadaşlar. Ve kanalıma abone olup like atarsanız çok ama çok sevinirim. Tamam geçtik ya, kolaymış. Da burası zormuş ya. Buradan yavaş yavaş geçeceğim mecburen. Hoppala burayı geç. Sen nasıl geçtin ya abi? Kim bilir kaçıncı deneme. Ben takipçilerim için tek tek geçmeyi deneyeceğim. Hiç riske atmayacağım. Video uzun olursa olsun. Sonuçta yükleyeceğim. Hoppala buradan da geçelim. Bak yanıyorduk. Takipçilerim like attığı için onlar için geçeceğim. Ve kanalıma abone olduğu için. Hadi abi. Buradan da geçelim. Benim bir arkadaşım var arkadaşlar. Hmm, altı bin iki yüz tane abonesi var YouTube'da. Onun kanalına gidip like atarsanız arkadaşlar çok ama çok sevinirim. Belirli bir yere gelmiş, gelmiş çocuğun hevesi kaçmasın ya. Kanalın ismi Berat Öğret. Abi ha. Berat Öğret arkadaşlar. Son videosu Minecraft Ski Wars. Onun gibi bir şey. Buradan geçelim. Belirli bir yere gelmiş. Siz de ona kanalına abone olup like atarsanız beni de mutlu edersiniz arkadaşlar. O geçti mi artık o abi ya? Buradan geçelim. TikTok bak sen bizi burada hapis tutuyorsun. Ben seni şikayet edeceğim. Buradan da geçelim. Oraya mı atlayacağız? Ben buradan atlayayım. Kıl payı. Çok tehlikeli işler yapıyoruz abi biz. Bu ne? Hayır yandık. Bir şey olmaz ya. Hı, buraya geldik. Zıpla abi buradan. Buradan Ali abiye bir seslenelim ya da Doğanay abi. Ya sen bu TikTok'la nasıl baş ediyorsun?
Hoppala buradan geçtik. Aha burası zor gibi. Diyecektim de geçtik ya. Merdivenlerden çıkalım. Aa, aldık. Şimdi bize ağaçlar raşi ediyor. Ya Rabbi, ağaçlar bize faydalıdır TikTok. Onların üstünden atlatıyorsun bizi ya. Buradan da geçelim arkadaşlar. Dediğim gibi aşağıdan kanalıma abone olup like atarsanız çok ama çok sevinirim. Hoppala buradan da geçelim. Tamam abi ben geçiyorum par- parkuru ya. Bunun ikinci bölümü de gelecektir arkadaşlar. Çünkü bir bölümde bitiremeyiz burayı sanki. Yok ya bitiririz gibi diyorum da. İnşallah bitiririz. Hayır abi yandık. Ben oraya buradan geçeceğim. Kısa yol artı bir kar. Buradan da geçelim arkadaşlar. Hadi abi. Ya yanma, sona gelip yanmak nedir? Buradan geçiliyor mu? Hayır geçilmiyormuş. Adamlar işi yapmış ya. Yani diyor TikTok zor bir iş. Doğanay abi nasıl buralardan geçti acaba? Hoppala. Bak sana yetiştim ben. Bak seni de geçtim. Şimdi düşersem var ya çok ayıp olur. Atlayacağız mı oraya? Hoppala. Yanma. Checkpoint'i aç. La abi hayır. Checkpoint'i açmamışız. Gidip onun üstünde iki saat mi bekleyeceğiz ya? Merak etme abi, seni tekrar geçerim ben. Checkpoint'i aç. Adamla yarışa girdik. Ya yarışa girmememiz lazım bizim bununla. Abi ben önde gidiyorum. Sen hayırsızsın ya. Senin yüzünden iki seferdir yanıyorum. Checkpoint değil mi bu? Aç şunu. Bak. Buradan. Tamam mı? Buradan da geçelim. Hadi. Geçtik arkadaşlar, evet. Geçti mi o? Hayır. Ve biz geçelim onun yerine. Buradan da geçtik arkadaşlar. Son iki engel. Lan nasıl yandık ya? Son iki engeldi ya. Geçeceğim orayı. Sizin için geçeceğim. Siz de aşağıdan kanalıma abone olup like atarsanız arkadaşlar beni mutlu edersiniz. Ay bak hiç uğra uzaktan atlayacağım. Yani hiç değmemeye çalışacağım. Uzaktan atlayayım ki değmeyelim. Bakın bu böyle böyle geçebiliriz biz buraları ya.
Hayır, son bir tane. Hayır. Geçeceğim bu sefer sizin için. Evet bak o düştü. O düştü ama ben düşmeyeceğim. Neden? Sizin için geçeceğim. Hadi abi. Atla bakalım. Bu checkpoint kötü olmuş ya yapmamaları. Böyle geriye gel. Hop atla. Bak abi böyle gelin. Hiç acele etmeyin burada. En ufak bir hatanıza bakıyor. Böyle geçin tamam. Burada dinlenelim. Çok yorulduk ya. Tamam abi burayı da hızlıca geçelim. Hızlı değil abi, yavaş geç. Ya yandım ya. Ben biliyorum yandım. Bak Doğanay abi senin için geçeceğim ve takipçilerim için. Evet açtık mı? Şimdi nasıl geçeceğim ben burayı? Bakayım böyle mi? Heh, hayır geçmiyormuş. Buradan geç. Oradan da geçmiyor. Yeşilden geçelim. Hangisi acaba? Hmm, ben olsam kırmızıyı seçerdim. Buradan en başta yeşille geçiyorsunuz arkadaşlar. Sonra yeşille geçmeyin. Çünkü yeşil değil de başka bir renk. Yani sarı. Sarı olacak, ben söyleyeyim size. Hayır hayır maviymiş. Mavi arkadaşlar, mavi. Ben ne diyorum size iki saattir. Bu da kırmızı olacak. Şu da sarı olsa gerek. Nasıl lan? Bak abi böyle mavi, kırmızı, yeşil mi olacak? Hayır yeşil değil. Mümkün değil. Bak buradan maviye, buradan kırmızıya. Şimdi hangisine geçelim? Mavi değil. Onu biliyoruz. Tekrar yeşil olamaz. Unutuyorum hangisinden geçeceğimi ya. Kırmızıydı evet. Sarı da değil. Yeşilden geçelim. Abi bak geldi bu geldi. Ben geçmeyeceğim. Geçmeyeceğim lan. Bak beni bekliyor. Gel lan gel. Hayrım olsun gel. Ama burayı sen geçeceksin bana. Gel. Gel bak geç burayı. Hadi. Sen geç. Kendi tehlikeye at sen geç. Bak hile yapıyorum böyle olmaz ha. Sarıdan geçtik mi? Hayır. Kırmızıdan mı geçeceğiz? Ha kırmızı sağ ol. Bir işe yaradın. Beni taklit ediyorsun iki saattir ya. Kırmızı mı? Teşekkür ederim. Ben buralarda proyum abi. Sen buralardan geçemezsin. Onun da bana bakarak geçersen yuh sana. Bak geçtim. Checkpoint'imi açtım. Hop. Buralar çerez ya. Açtık checkpoint'imizi. Hızlıca geçiyoruz arkadaşlar. Bitirmeye çalışacağız.
Biter mi? Bitmez gibi ya. Şuraya mı gideceğiz? otuz beş checkpoint. Geç abi hızlıca, evet. Bak seni beklemiyorum ha, sen daha neredesin? Ben buralarda proyum abi. Pro değilmişiz arkadaşlar. Şu engeli geçelim. Ve videomuzun sonuna gelelim. Geç abi hızlıca. Bak burayı geçelim. Bak burayı geçip geçmeden videoyu bitirmeyeceğim. Geç abi. Bak yavaş geç burayı. Orası dar çünkü. Bak burayı da geç. Sona gelip yanma. Yemin ederim Roblox. Bir daha oynamam. Hah, geçtik. Burayı da geçelim. Aa, iki siyah, bir beyaz. Tamam. Burayı anladım. İki siyah, bir beyaz, bir siyah, bir siyah, bir beyaz. Hah, geçtik arkadaşlar orayı. Nasıl yandık ya? Bak. Turuncular mı? Hı. Turuncuysa kolay. Tugay Gök abimizin sevdiğinden. Geçtik evet. Hoppala buradan. Buradan da geçtik. Kolaymış ya bu engeller. Şurası zor gibime geliyor. Geç abi. Bilgisayarda arkadaşlar bu parkurda ben durmam. Yani hıp hızlı geçerim. Ama yandık. Neden? Çünkü şom ağzımızı açtığımız için yandık. Neyse arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Videomu beğendiyseniz aşağıdan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi seyirler.